Sen bakma kadınların erken öldüğüne, giydikleri pazenlerdendir. Yahut dağlara taşlara sarılmalarından. Cemal Süreyya.
8 Mart. Sadece kadınların varlığını kutladığımız bir gün değil, tarihi yeniden yazan, gerektiğinde savaşan ama hep üreten ve değiştiren kadınların mücadelesini hatırlama günü. Kurtuluş Savaşı'nda cephane taşıyan, düşmana direnen, yaraları saran kadınlar. Cumhuriyet kurulduğunda öğretmen, pilot, doktor, mühendis, milletvekili, yazar olan kadınlar. Şerife Bacı'nın sırtındaki cephane, Halide Edip'in kürsüdeki sesi, Sabiha Gökçen'in gökyüzündeki izi. Onlar sadece savaşta değil, yeni bir ülkenin inşasında da omuz omuza mücadele etti. Ve bugün kadınlar hala üretiyor. Direnişin ve umudun en güçlü sesi olarak hayata devam ediyor. Çünkü kadınlar sadece tarih yazmaz, geleceği de inşa eder.
Ve kadınlarımız, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince, küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Nazım Hikmet.
Bu ülkenin kadınları sadece hayata tutunmadı, hayata yön verdi. Onlar sadece kendi yollarını açmadı, gelecek nesiller için ışık oldular. Türkan Saylan, hayatını eğitime ve sağlığa adadı. Binlerce kız çocuğunun elinden tuttu. Profesör Doktor Engin Arık, bilime olan inancıyla ülkemizin geleceği için çalıştı.
Afife Jale, sahneye çıkan ilk Türk kadını olarak sanatta çığır açtı. Neslican Tay, yaşam azmiyle milyonlara umut oldu. Halet Çambel, arkeoloji dünyasında iz bıraktı. Geçmişimizi geleceğe taşıdı. Dilhan Eryurt, NASA'da çalışan ilk Türk fizikçi olarak evrenin sırlarını çözdü. Adalet Ağaoğlu, kalemiyle toplumu ve insan ruhunu anlatan güçlü bir edebiyat mirası bıraktı. Ayşe Begüm Onbaşı, jimnastikte dünya şampiyonluğu kazandı, azmin adını tarihe yazdırdı. Canan Dağdeviren, tıp dünyasında çığır açan buluşlarıyla insanlığa hizmet etti. Busenaz Çakıroğlu, Kartalımızın gururu, milli boksörümüz, kadınların güç timsali ve daha niceleri. Onlar mücadeleden kaçmadı, çalıştı, üretmeye devam etti. Bugün hala her alanda ilham veren kadınlar var. Çünkü kadınlar sadece yaşamak için mücadele etmez. Kadınlar yaşamı değiştirmek için mücadele eder.
Bir kadının dudaklarından dökülen türkü en güzelidir bütün şarkıların. Çünkü içinde hem acı, hem umut, hem hayat vardır. Ataol Behramoğlu.
Peki Kartallı kadınlar neler düşünüyor kadın dediğinde?
Kadın nedir? Kadın hayattır, kadın emektir, topraktır. Ne ekerseniz onu biçersiniz.
Kadın hayatın kaynağıdır. Toprak gibi bereketli, ana gibi şefkatlidir. Cumhuriyetin güvencesi, toplumun gülen yüzüdür. Kadın gülerse dünya da güler. Fedakarlığıyla umut olur, merhametiyle geleceği inşa eder. Kadın yardır, yoldaştır, varlığıyla hayatı güzelleştirendir. Kadın.
Kadın sevgiyle yoğrulmuş, emekle güçlenmiş ve umutla aydınlanmış bir dünyanın mimarıdır.
Dışarıda karanlıktayken yürümekten korktuğumuz için, arkamıza sürekli baktığımız için. Bir yönden kadın olmak bu yüzden zor.
Başarılı olan kadınlarımızın el üstünde tutulması, yani her kadının, yani her işe emek veren kadının başarılı olduğunu, iyi ki kadın olduğunu hissettirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kadın ilk önce kız evlattır. Kadın annedir. Kadın emekçidir. Kadın her şeydir.
Biz her şeyin üstesinden gelebilecek yapıdayız aslında. Kapasitemiz buna çok uygun. Yeter ki sinmeyelim, korkmayalım ve güçlü olalım. Ben kadınımızın, Türk kadınının çok güçlü olduğuna inanıyorum, güveniyorum. Bizler her şeyi başaracağımıza inanıyorum.
Ya bilmiyorum. Umarım değer görmeye başladığımız, hiçe sayılmadığımız günler olur, günler gelir. Umarım kadının göründüğü, varsayıldığı bir toplum oluruz.
Kadın nedir? Kadın emektir, kadın hayattır.
Kadın annedir ve şefkattir.
Ben işimi kaybettim. İki tane çocuğum var. Hayat mücadelesi. Ayaklarımın üzerinde duruyorum. Aldığımız maaş zaten belli. 14.000 küsur lira. Ondan geçinemiyorum maalesef. İşte böyle kışın da ben bu işleri yapmak zorunda kalıyorum.
Hayatın her alanında olduğu gibi yollarda da bizler varız ve olmaya da devam edeceğiz. Kadınların gücü, azmi, kararlılığı bana her zaman güç veriyor. Zaten kadınlıktan aldığım güçle de yollarda olmaya devam ediyorum.
Kadın nedir? Kadın toplumun temelidir. Onun emeği ve özverisi geleceği inşa eder. Kadın nedir? Kadın aşktır. Kadın sevgidir. Teşekkür ederim.
Kadın olmak, her sektörde var olabilmek, anne olabilmek, iyi bir örnek olabilmek, güçlü olabilmek. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadın dediğin ne bir eksik ne bir fazla. Hayatın ta kendisi, umudun ve sevdanın en güzel adı. Can Yücel.
Kadınlar sadece haber yazmadı, tarih yazdı. Kadın gazeteciler kalemleriyle karanlığı aydınlatmaya devam ediyor. Birleşik Gazeteciler Derneği de belki de ilk kez kadın sayısının erkek sayısından çok daha fazla olduğu, başkanı da kadın olan bir yapıyla sizlerin huzuruna çıktı. Ülkemizin kurucusu, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, insan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan oluşur. Mümkün müdür ki bir kitlenin parçasını ilerletelim, diğerini ihmal edelim de kitle bütün olarak ilerleyebilsin? Mümkün müdür ki bir topluluğun yarısı topraklara zincirle bağlı kaldıkça diğer kısmı göklere yükselebilsin? Ve yine onun sözleriyle noktalayalım. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.